Kur'an-ı Kerim'de e, hayızla ilgili ayet var. Fa'tezilün nisa fil mahiz. Hayızlı kadınla cinsel ilişki yapma. Ayır, ayet bu. O bir hastalıktır, ezadır. O kadının bir şey durumudur. E, bu ayet-i celiliği hadis-i şerifler açıklıyor. Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'de her şeyi açıklansa sığmazdı ki odaya. Böyle kamyonlar dolusu kitap olurdu o. Kim okurdu onu? Nasıl bugünkü anayasa Türkiye Cumhuriyeti'nin işlemesi için gerekli olan prensipleri kısa öz içeriyorsa, Kur'an-ı Kerim de Müslümanların dünya ve ahirette ihtiyaç duydukları şeyleri yeterli öz prensipler var. Bunları herkes anlayamaz. Anlayan işte müçtehit, büyük alimler. Ama herkes sıradan anlayamadığı için bak anayasaya rağmen ceza kanunu var, medeni kanunu var, borçlar kanunu var, ticaret kanunu var, idare hukuk kanunları var. Anayasada yeri olduğu halde bunları açıklayan detaydır kanunlar. Kanun da yetmiyor hatta, tüzükler çıkarılıyor. Tüzükler de yetmiyor, yönetmelikler çıkarılıyor. Nasıl bu sistemde bu varsa, İslam hukukunda da Allah'ın emirlerini öz, kısa olduğu için insanların hepsi akıl, zeka seviyeleri eşit olmadığı için, kültürleri eşit, bilgileri eşit olmadığı için onların anlayabileceği seviyede o Kur'an'a dayalı Peygamberimiz açıklamış. Oraya bakıyoruz. Hayızlı kadın, lohusa kadın, cünüp kadın ve erkek namaz kılamaz, camiye giremez, Kur'an okuyamaz, Kur'an'ı eline alamaz, oruç tutamaz.